Evet sevgili Bi Yaşamın değerli takipçileri, hepinize iyi akşamlar. Sizce de muhteşem değil mi? Şimdi ne yapıyoruz? Neyse, Umay'ın ne yaptığını şu an es geçelim. <laughs> Sobayı denemeye geldim. Şöyle güzel bir işte kumsalın kenarına çektik karavanımızı. Gün batımını izliyoruz Umay'la birlikte. Gün battıktan sonra bugün hava da yağmurlu. Yani çok soğuk değil ama en azından sobayı deneyebileceğimiz kadar bir şeyler yapıyoruz. Camları falan açacağım zaten. Böyle bir manzarada sizi karşılamak istedim. Şimdi birazdan sobayı kuracağım. Ondan sonra işte yakmak için hazırlıklara başlayacağım. Derken böyle bir video sizi bekliyor. Acaba araba yanacak mı? <laughs> Yanmadan bu işi kıvırabileceğiz mi? Hepsi birazdan videomuzun detaylarında. Umay'a hala bakmayalım. Umay'ın işi var. Birazdan görüşürüz. Evet, baca sistemimizi de kurdum dostlar. Şöyle içeriden de göstereyim. Şöyle gidiyor zaten, bundan önce göstermiştim. Sobanın içini boşalttım, altını boşalttım. Odunlarım burada hazır. Ama biraz daha bekleyeceğim. Yakmak için hava iyice bir kararsın. Umay kızım burada. Bu arada kardeşim ve ailesi kampa gittiler. Beni bütün <laughs> ekipmanları götürmüşler sağ olsunlar. Ne oturacak sandalyem ne masam var. Ama olsun, yine çözüm ürettim, böyle katlanabilir bir masa köşe vardı. Üstüne tepsi koydum. Buraya da işte o banyo yapmak için aldığım tabureye koydum. Şöyle manzaraya karşı birkaç bir şeyler içeyim. Umay'la sohbet edeyim. Önümüzdeki günlerin planlamasını yapayım kafamdan. O arada havada biraz daha serinlesin. Hatta bir yağmur yağsa da güzel olur yağmur yağarken. Ama gerçi arabanın bu sefer çok sıcak olur. Neyse bakalım, hayırlısı neyse olsun. Bekleyelim, görelim neler oluyor. Evet, şimdi sıra geldi aydınlatma kısmına. Bu şeritleti önceki bölümde gösterdim diye hatırlıyorum. Şu yatağın üstüne araya geçmiştim ama oradan düştü zaten, ideallik koymuştum. Şimdi yerini değiştirdim. Kornişin arasına taktım. Bir, daha iyi yapıştı. Arkasına ekstra zaten çift, çift taraflı bant kullandım. İki, tam aracın işte bu kapı hizasında ortada olduğu için hem bu tarafı hem ön tarafı hem de gerektiğinde işte dışarıyı böyle otururken aydınlatabilecek. Üç, kablosu kısaydı. Powerbank'a işte yettirmek için ekstra bir teşkilat kurmam gerekiyordu. Bu şekilde kablo da yetti. Dört, yani daha ne olsun. <laughs> Buralarda işte, yani burada da video çekmek istesem, gerçi orayı pek aydınlatmıyor ama şu bölüme oturup bir şeyler çekip anlatabilirim. Ya da işte soba başında bir şeyler konuşacaksak, muhabbet edeceksek, belki canlı yayınlar yapacaksak Orayı aydınlatıyor. Hava karardıktan sonra daha net belli olur. İhtiyaç olursa zaten tepe lambalarımız var, iki tane önlü ve arkalı. Bu da orta tarafı aydınlatmış oldu. Yani bütünleşik bir aydınlatma çözümü sunmuş oldu. Bu arada karşıda <laughs> ne var görüyor musunuz dostlar? E şimdi ne yaparsak yapalım, motivasyonumuzu arttırmak için içine eğlence katma taraftarıyım. Bluetooth hoparlör ihtiyacım vardı. Benim hoparlör araba çalışırken sesi çok gelmiyordu, ufaktı. E böyle bir ürün aldım. Hem sesi yüksek <laughs> hem de eğlenceli. Şuradan açalım hatta. Göstereyim ben size. Nereden açılıyor? Kumandasını da aldım yanıma da. Şurada bir yerde bir klik tuşu olacak da. Yok. Bu tarafa. Heh. <laughs> Öyle bir içerisini de <laughs> böyle yapıyor. Bunu tavana bir yere asıp yani ters koyabilirim. Ondan sonra yani bakalım daha bir şeyler yapacağım, nasıl olacak. <laughs> Hep birlikte gö- görelim. Şimdi ben Instagram'a bir gönderi paylaşayım. Hatta şunu bir kapatalım bakalım nasıl gözüküyor. Karanlıktayken biraz daha kıstım. Şöyle gözüküyor. Bence gayet iyi. Siz ne diyorsunuz? <laughs> Yorumlarda görüşelim. <laughs> Heyecan dorukta. Acaba arabayı yakacağız mı? Yoksa bu işten alnımızın akıyla çıkacağız mı? Şu an kader anı. İçini yukarıdan böyle hazırladım. Ön tarafı takviye odun atarken kullanacağım. Kağıtlar, tahta parçaları falan attım. Hadi hep birlikte ateşleyelim diyeceğim de şimdi tek elle tutarken benim acaba telefon tripodum nerede? Neyse durun bakalım, ben şunu bir yakayım. Ben şu içindekini yakmaya çalışayım ilk önce. Sizle birlikte ilk ateşi görün en azından. Hop. Heh. Nasıl, heyecanlı mıyız? <laughs> Ben heyecanlıyım şahsen. Yan babacığım yan. Hadi uğraştırma beni sonra. <laughs> Buraları hızlı çekim yapsam acaba? Çat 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 diye böyle. Evet, tutuşuyor. Tutuşuyor. Şu neydi acaba? Şuna bir bakayım da. Bu arada neyse, size ateşin yanmasını izleyin. He. Bu ama çekince baca deliği açık. Kapalı mı? Hı. Burada kapatıyor. Böyle buradan dumanı alıyor. Neyse artık sobamız hop yandı vatana millete. Hayırlı uğurlu olsun. Ama buradan bir duman çıkıyor.
Şöyle itince ne oluyor? Duman çıkmaya devam ediyor mu? Şu an tutuyoruz dostlar. <laughs> Acaba bu duman nereden nasıl çıkıyor? Bu böyle çıkacaksa bu iş olmaz. Neyse bir yansın bakalım. Şimdi ilk şeyinden çıkıyordu belki. Şimdi şurayı kullanımını da tam anlamam lazım. İşte bu denemeyi o yüzden yapıyorum. Kapı falan da açık zaten. Açık kalacak. Bakalım. Şurayı ben biraz besleyeyim, bir şeyler yapayım. Ateşi biraz daha arttırdıktan sonra görüşürüz. Hatta dur şey, bacamıza bakalım. Bacadan duman çıkıyor mu? Evet çıkıyor. <laughs> Bacamızda tutuyor. Evet dostlar. Sobamız yanıyor. Bu yanlardan çıkan duman azaldı ama yine çıkıyor. Şuralarda delikler gördüm. Şu altlarda siz de görüyorsunuz şu anda. Buralardan kaçırıyor muhtemelen. Bak bunu denememiz iyi oldu. Şimdi yola çıktıktan sonra hatta bak şuralardan da şu aralardan da kaçırıyor. Baya baya buradan tutuyor yani. Şimdi neyse ısı testlerini yapayım. Etrafını ne şekilde ısıtıyor, şey yapıyor. Onları deneyeceğim. Zaten her taraf açık. Arabanın iç havalandırması da açık şu an. İçerideki dumanı alıyor, dışarı atıyor. Yani iyi ki bir deneme yapmışız. Bakalım yangın çıkacak mı? Şu aşağıda arkadaki ısı kesler ne kadar şey yapacak? Şu an gerçi arkada üç kat ısı kes var. Yani onun bir katı buraya gelecek duruma göre. Şimdi burası ısınma durumuna göre koyacağım. Ama şu an bildiğiniz tutuyor. Bu iyi bir durum değil. Siz görebiliyor musunuz ama şuralardan hep dumanlar çıkıyor. Zaten arkadan da bir ışık geliyor. Oo, şuradan falan her taraftan kaçırıyor bu. Yarın sobacıya gidip bunu değiştireceğim. Bu böyle olmaz. Neyse bakalım. Tüte tüte devam edeceğiz. Bu akşam böyle deneme yapacağız. En azından dediğim gibi sobanın bu, hani ne kadar ısınıyor, etrafı ne kadar ısıtıyor. Şimdi mesela şu yan ısı kese dokunuyorum. Bir ısınma yok. Arkasında bir şey olacak mı? Özellikle şurada bir naylon bıraktım. Çöp kovası ile birlikte onlar etkilenirse zaten ona göre koltuk da etkilenir diye düşünüyorum. Şöyle bir açayım içerideki ateşi göstereyim size. Hop.
Duman dumana gidiyoruz dostlar. Neyse kapattım şimdi, altın üstünü biraz duman azaldı. Birden har har yanınca bayağı içerisi duman altı olmaya başladı. Şöyle işte şuradaki havalandırmayı kapattım, ön havalandırmayı kapattım. Biraz sakinledi ama şu an içerisi acayip sıcak. Yani hakikaten iyi ısıtacak. Yani düzgün çalışırsa. Ama işte çok kontrollü yakmam gerekecek vesaire ama sorun olmaz. Sadece işte <laughs> dışarıya duman sızdırmaması gerekiyor. Duman dedektörü de alacağım. Nihai kısmı ulaştığı zaman. Bunlar daha deneme dediğim gibi. Ben deniyorum, sizinle paylaşıyorum. En saf, en yalın haliyle. O yüzden yorum yaparken bunlara göre yorum yaparsanız sevinirim. Bakalım <laughs> daha neler olacak. Yaklaşık e, ön tarafı ve işte bütün havalandırmaları kapattıktan sonra on beş dakika içerisinde sakinledi ve sönmeye döndü soba. İçerisinin sıcaklığı muazzam. Ama işte şu duman kaçaklarını hallettik mi bence gayet iyi olacak. Şimdi bu karanlıkta bir şey gösterebiliyor muyum bilmiyorum ama ısı kesler işini güzel yapıyor. Yine uzun kullanımlı bir testini yapmak gerekiyor. Bu arada hop bakalım çıkalım. Umay'cım burada. <laughs> Oo Zekicim.
Selam canım. Sakin oğlum, sakin. Tanımadın mı beni lan?
Zeki, Zeki abin. Bak Zeki abin. <laughs>
Sakin oğlum, sakin.
Oğlan değil o, kız, dur kızım dağıtma ortalığı, dağıtma. Zeki abim bak. Neyse dostlar, görüşürüz birazdan.
Tanımadın mı sen beni ha?
<laughs> Tanıdı tanıdı. Bak maske çıkartınca nasıl tanıdı Zekicim. Zeki'yi de anlatırım. Zeki ile aslında video çektik biz Muğla'da falan da. <laughs> Yayınlamadık onu. Yayınlayamadık. Gerçi bir kısmını yayınladık değil mi Zekicim?
Yayınlamış olman lazım ya, ne bileyim hatırlamıyorum ama.
Yok, Eren'le falan şey oturduğumuzu yayınlamadık. Neyse. Zeki ile de konuşuruz birazdan. <laughs> Köfteci dükkanına hoş geldiniz. Evet Çağlar'cığım. O zaman senden gire.
Buradan bir tane tecrübe.
<laughs> Dur sana geleceğim Zekicim, sen buradasın.
İsmail'in tecrübelerini biz de en minimalist şekilde günübirlikçi bile desek, günübirlikçi bile az, saatlik olarak İsmail'e eşlik edip İsmail'in yaşadıklarını biz de bir nebze hissetmeye çalışıp eski günleri yad ediyoruz burada. Kumlamızda.
<laughs>
Burada bizim alanımız. <laughs>
Çok güzel. Ayağına sağlık kardeşim. Kadir'cim sen gitmeye karar verdin. Nereye gidiyorsun şimdi?
Gemlik.
İlk önce onu anlat.
Öncelikle Gemlik Kumla'dan herkese selamlar olsun. İsmail kardeşimiz sayesinde e, karavana olan, doğa olan tutkumuz daha fazla geniş, genişlemeye başladı. Uzun zamandır e, yollarda olduğundan dolayı görüşememiştik. Bu akşam da eski günleri bir yad etmiş olduk. Kendisine çok teşekkür ederiz.
Umarız e, hedefleri doğrultusunda ilerlemeye emin adımlarla devam eder ve tekrardan aynı şekilde burada güzel günleri, eski günleri konuşmuş oluruz.
Zeki.
Dikkat etsin kendisine, Allah'a emanet olsun.
<laughs> Ağzına yüreğine sağlık kardeşim benim. Otursaydık daha bizim geleceklerimiz vardı ama gelemiyorlar.
Umay'ın da keyiflerini alalım.
Umay'cığım.
Umay'ın keyfi yerinde ama Umay'la bir gün bu şekilde e, yan yana olacağım aklımın ucundan geçmezdi. Kapıda beni çok kovalardı. <laughs>
<laughs> Onlardan da bahsetmek ister misin biraz?
Yok, onlardan bahsetmeyeyim, pek şey olmaz, iyi olmaz. Çok korkutuyordu ama şu anda yan yanayız Umay'la. Hep böyle ol kızım, tamam mı? <laughs>
<laughs> Ay kardeşlerim benim, ağzınıza yüreğinize sağlık. İyi ki geldiniz, ayağınıza kolunuza sağlık artık.
İyi oldu, güzel oldu.
Bugün spontane gelişti aslında bizim bu toplanma olayımız değil mi?
E senin yaşam biçimine ayak uydurduk işte. Senin yaşam biçimin spontane anlık olduğu için ister istemez seninle görüşeceksek bizim görüşmeler de bu şekilde olmak zorunda.
<laughs> Helal olsun.
Planlı bir şey biraz senin hayat lügatına farklı planlardan bahsetmiyor.
Evet.
Günlük planlar biraz senin yaşam tarzına aykırı.
Doğru söylüyorsun kardeşim benim ama ben sizi gördüğüme çok memnunum. Birkaç ay daha görüşemeyeceğiz muhtemelen ama gönüllerimiz bir. Her zaman her yerde birbirimiz için kalplerimiz bir yerde atıyor. Aynı gökyüzü altındayız. Zekicim beni <laughs> Muğla'larda da buluyor. Gel gel Zekicim.
Zeki toparlanma aşamasında.
Ben seni her yerde bulurum ya. Sıkıntı yok.
Tamam dur şimdi onları bırak oğlum. Onlarla ne işin var senin? <laughs>
Dur. Çöp onlar, çöp çöp çöp.
Tamam.
Onları kurcalama.
Anlat bakayım Zekicim. Zeki Muğla'da geldi, beni buldu.
Ne anlatayım?
Onunla gittik Kille Koyun'a falan. Emre kardeşimiz vardı.
Daha çok yerde bulacağım seni ya, dur.
<laughs> Sessiz ve derinden gelen.
Her zaman arkandayım yani. Bir adım arkandayım her zaman.
Arkamda durma. Bir dakika, arkamda durma. Arkam, arkam <laughs> yanımda duracağım mı?
Yanındayım değil mi?
Umay gel buraya.
<laughs> Zekicim sessiz ve derinden ilerler. Ama geliyor bak. <laughs> Baksana oğlum birkaç kere burası.
Sessiz adam ya. Karda yürür, izini belli etmez.
Hiç aynen.
Çekme çekme.
Tamam.
Bursa'da sanarız İzmir'den çıkar. İzmir'de sanarız Muğla'dan çıkar.
Tamam.
Didim'den falan da çıkma özellikleri var.
Didim'den falan değil mi?
Ara ara Didim'den de çıkma özellikleri var.
Öyle. Çok farklı özelliklere sahip kendisi yani.
Karıştırmayın oğlum şimdi oraları şimdi yani. <laughs> Gün yüzüne çıkarmayın onları. Boş ver.
Nasıl uçtuğumuzu anlatır mısın peki Zekiciğim?
Boş ver, boş ver.
<laughs> Kim var? Kadir senin aslında asker uğurlamanı yapıyorduk değil mi?
Ben vardım. Evet, asker uğurlaması çok güzeldi ya. Mahalleyi kapatmışız böyle. Gece saat kaç olmuş? Sokaktaki eğlence bitmiş. Ondan sonra kıyılara, denizlere, deniz kıyısına falan gelmişiz. Ve uçma anımız var öyle bir. Yokuştan aşağıya. Bayağı action'lı bir geceydi. Sonu en sonunda kazasız belasız bir şekilde bittiğine şükür ediyoruz. Başka bir şey değil yani.
Anlatılmaz yaşanır.
Anlatılmaz yaşanır yani o derece.
Aslında videolar var da şimdi bizim buradaki bi yaşam takipçilerimiz hiçbiri bundan bilmiyorlar.
Haberi yok.
Tabii. Çok özel anılar dostlar. <laughs>
Özel anlar Güzel anılar. Hala hala anlatılıp böyle e, gülebiliyoruz.
Hayırlısı olsun be. <laughs>
Tadını çıkar. Anı yaşıyoruz.
Çok eğlendik ama o gecede değil mi?
Anı yaşıyoruz tabii. Anı yaşıyoruz. İyi eğlence.
Kim vardı? Ersin vardı, Tolga vardı.
Ersin var. Aynen.
Başka kim vardı?
Dört kişi falan var.
Değil mi? İyi uçtuk ama.
Güzel uçmuş.
Ben o ara alkolden hastanelik olan bir arkadaşım hastane işlemleriyle uğraşıp
Çok çok güzel uçtuk.
Doğru.
yanında refakatçilik yapıyordum.
Sahilde gezdirdiler.
Allah'tan hastanenin tahammül seviyesi biraz fazla yüksekti. Özel hastane, buradan isim vermek olmaz.
<laughs> Rencide olmasın.
Sağ olsunlar kah- kahrımızı çektiler. Siz eğleniyordunuz, eğlence devam ediyordu.
Ben çok güzel eğleniyordum birader.
Uçuyordunuz.
Güzeldi yani. Uçardık falan pişman.
Valla çok... Evet. <laughs> O arkadaşı da söylemeyelim buradan da bayılan.
Ya söylemeyelim.
Tabii ama izliyorsa buradan o arkadaşa selamlar.
<laughs> Selam olsun.
O günden
Selam olsun.
O kendini biliyor.
sonra e, hayata bakışı, bazı içeceklere karşı e, sempatisini kaybetti.
Alkolü bıraktı.
Bazı alışkanlıklarını değiştirdi.
Her şerde bir hayır vardır diyoruz o zaman.
Tabii tabii.
Gibi gibi.
Tabii ki.
Yani buna hangi hayır mı deriz, şer mi deriz, onun için iyi mi oldu, kötü mü oldu bilemeyiz ama bir şeylerin değiştiği kesin o arkadaş için. Buradan o arkadaşa sevgiler,
Selamlar olsun.
Selam olsun.
saygılar.
Selam olsun.
<laughs>
Hayatını değiştirdim onun bir anda. <laughs>
<laughs> Bizim daha bu geceden sonra hayatı değişecek arkadaşlar da gelmedi daha. <laughs>
İlerleyen saatlerde düşerler. Onları da bekliyoruz.
Yalnız var ya
Herkese selam olsun. Dostlar.
Kadir'im senin var ya manzara on numara, arkada şu ledler yanıyor bizim. <laughs> Limanın ledleri. Bu arada limanla ilgili hikayelerimizi anlatalım bak. Şimdi senle de var. Çağlar'la da var. Zeki <laughs> sende
Bende yok.
Benim çok benim benim
yok mu? <laughs>
Ben benim orada şeyim olmadı.
çok güzel anım var abi. Yani sunroof olmayan arabaya sunroof açmışlığım vardır limanda.
Bahsetme onlardan.
Bahsetsin ya, ne olacak ya?
Bahsetmeyeyim yani. Olmasın.
Ara, insanlar araç almaktan soğur.
<laughs>
Buradan <laughs> bazı şeyleri açığa çıkartmayalım.
Yani
Şöyle anlatayım o zaman ben şimdi bak. Şu karşıda parlak ışık yanan bir yer var. Orası liman, yanı liman, solu liman, sağ liman. Oradan yurt dışından gelen arabaları yurt içine sokuyorduk. Yurt içinden gelen arabaları yurt dışına gönderiyorduk. Doğru mudur Kadir'im?
doğru. Doğrudur.
Aynen. Şimdi bunu nasıl yapıyorduk? <laughs>
Ya şimdi bu işin güzel tarafı tabii en deneyimli Çağlar. İşin güzel tarafı bindiğimiz bir fiil sıfır arabalar
Çağlar oranın şey sen... <laughs>
İstiyorsun.
ve kullanmadığımız e, araba kalmamıştı. Bu sayede yeni yeni arabaları keşfetmek lüksüne sahip olmuştuk. Güzel günlerdi gençlik zamanında. O zamanlar tabii bir fiil işimiz yoktu. Böyle part time işlere gidiyorduk. Ee, o işte kazanmış olduğumuz paralar sayesinde tatile gitmişliğimiz de var hatta.
Tabii.
Yani askere gitmemiş, e, daimi işi olmayan arkadaşlar için ideal bir iş. Yani bir ömür orada hayat geçmez. Ayrı bir şey ama hiçbir şekilde de parasız kalmazsın. Güzel tarafları da var, zor tarafları da var. Gecenin hiç ummadığın bir saatte iş yerinde de oluyorsun. on iki saatlik bir süreçte limanda kaldığın da oluyor vesaire vesaire. Ama her şeyle iyisiyle kötüsüyle güzel zamanlar geçti.
Ustasına devredelim.
Ya bizdeki oradaki ana mantık fabrikada üretilen araçların sahibine gitmeden önceki hata
<laughs>
Son test.
Son testi.
testlerini yapmak.
Son test.
Son testi.
<laughs> Son test.
Orada bir art niyet yok yani. Arabada bir ekstrem, tabii anormal durum.
Tamam, test yapıyoruz sonuç olarak hep birlikte.
Abi tampon dayanım testleri İsmail çok başarılıydı mesela. Tamponların boyası kaliteli mi değil mi? Ne kadar elastik özelliğe sahip?
Değil mi, ne kadar esneyebiliyor.
Bunlar İsmail'in branş alanlarına girerdi.
<laughs>
Ya biz orada tamamıyla e, son kullanıcıya ürün teslimatı gerçekleşmeden son kontrolleri tekrar yapmak. Sonuçta bunlar kul yapımı. Ya bu arabaları bir test etmek lazımdı.
Doğru söylüyorsun.
Kaliteli bir şekilde. Tabii.
Ya burada bizim amacımız insan hakkıyla ediyorduk.
Hakkıyla test ediyor muyduk? Evet, şimdi ben olayı genellik olarak bir toplamak istiyorum.
Hakkıyla ediyorduk.
Sıfırdan şimdi kimse bizim ne iş yaptığımızı aslında tam olarak bilmiyor. Dediğim gibi karşıda limanda araçlar geliyor mesela yurt dışından. Roro gemileri de diyoruz değil mi? Bunun açılımı nedir? Roro'nun açılımını yapar mısınız?
Ro'nun açılımı ro tire ro. Açılımı ne?
<laughs>
Bizim için araba sürmek. <laughs>
Transit mesela işte bir ülkeden bir yere araç taşınıyor. Bu gemilerle taşınıyor. Araç gemisi anlamına gelen aslında bir terim. Öyle diyeyim kısa tabiriyle. Şimdi bu gemiler limana yanaştığı zaman haliyle için, içindeki arabaların boşaltılması lazım. Umay'cığım sakin olursan canım benim. Bir şey anlatmaya çalışıyorum.
Otur. Umay da anlatıyor işte ya.
Tamam, orada bir şey yok. Umay da anlatıyor. Ben o günlerde yoktum ama diyor. Şurada kedi falan kovalıyorum diyor. <laughs> Neyse velhasıl kelam. Mesela gemiden araba geldiyse yurt dışına ithal export dediğimiz arabalar. Biz onları sürerek otoparka çekiyorduk. Başka bir minibüs alıyordu bizi, gemiye geri götürüyordu. Oradan tekrar araba alıyorduk vesaire. İşte böyle bir transit, bir sirkülasyon
Sirkülasyon.
Bir kısır döngü.
gerçekleşiyor. Evet, tabii kısır döngü aynen. Benim ilk gemi otuz altı saat sürdü ya.
<laughs> Benim rekorum otuz altı.
otuz altı saatlik gemi nedir ya? <laughs> Benim ilk gemim. <laughs> İlk gemim.
İyi, ben gene iyiymişim abi. İlk gemi on sekiz saat sürmüş yani.
on sekiz saat evet. otuz altı saat benim.
Çıtır, yine çıt, çıtır kalmış.
Sonra bu arabalar niye kaza yapıyor?
Selamun aleyküm.
Ya yapar abi.
<laughs> otuz altı saat araba sürmek hakikaten kolay bir şey değil yani. Şimdi orada insan üstü özelliklerle aslında biz iş yapıyorduk. Çünkü gün ağrıyor, gün batıyor, biz direksiyon başındayız, araba kullanıyoruz. Doğru mu? Ve kullandığımız arabalar sıfır arabalar. Daha bayiye gitmemiş, <laughs> bayiden önce bize, <laughs> bizden bize uğrayan arabalar.
Bizden geçiyor ilk önce testini yapıyoruz falan.
Cam açma yok, cam kapama yok.
Yok, cam açma var da bazı özellikler yok. E tabii biz kullanıcılar olarak yine onların testini yapıyorduk.
Test ediyorduk. <laughs> Yapıyorduk evet.
Bir iki sigortayı takmaya bakıyorduk işte.
<laughs> Şimdi gemiden alıyoruz, limana yüklüyoruz.
<laughs>
Limandan alıyoruz, gemiye yüklüyoruz. Böyle bir iş düzeni. Aslında işte yurt içinde üretilen arabalar ne olarak biliyoruz? İşte Fiat grubu, Renault grubu.
Renault.
Doğru mu? Şimdi işte Renault Clio'lar. Atıyorum Hindistan'a gidiyor. Buradan cam açma elektronik düğmesi bile yok. Hala çevirmeliydi o zaman.
Cezayir'e giden Renault Sembol modelleri Hidrolik direksiyon bile yoktu. Fabrikadan
Hidrolik direksiyon yok, hidrolik fren yok.
hiçbir şey yok.
Camlar kolla çevirmeli, doğru mu?
Tamamıyla kara düzen fabrikadan çıkar, Cezayir'e gider. Cezayir'de bu arabalar hidrolik direksiyona çevrilir falan. Çünkü alım gücünde artık onların nasıl bir maliyet hesaplaması varsa tabii bunun eziyetini biz çekerdik.
<laughs> Arabada iki yüz elli ibre var, basıyorsun basıyorsun durmuyor.
Bin tane arabayı keşke
<laughs> Mesela ilk sembollerde öyleydi.
Ama en
iki yüz altmış ibre var. Arabayla uzuyorsun. Yani mecbur şimdi yetiştirmen gerekiyor.
işte bu testleri yapmayanı
Diyorlar ki bize on iki saatte bitireceğim bu gemiyi. Ne yapmamız gerekiyor?
yardır.
Ara tur hızlarını arttırmamız gerekiyor.
Yardır.
Yani <laughs> he.
Jetgil gibi.
Ama basıyorsun durmuyor araba. <laughs> Orada sıkıntı.
evet.
Bir ara şey gelmişti. O gemide sen vardın muhtemelen. S R T altı geldi Cherokee'nin. Fuara gelen bir jipi vardı. Onu biliyor musun sen?
Hatırlayamadım şu an. O kadar çok
O kadar çok araba sirkülasyonu var ki.
En son neler gelmişti peki?
araba şeyi var.
Şu an yakın zamanda gelen en güzel, en özel arabaları söyler misin?
Benim en özel yakın zamanda kullandığım Honda'nın N, N S X son çıkarttığı N S X e, İstanbul Park'a gelmişti.
N S, N S X.
Bir test, bir fuar içindi galiba.
Test aracı mıydı?
O geldi, onu indirdim. O zamanki değeri yaklaşık iki milyon T L civarındaydı.
Şu an üç buçuk olmuş.
Yani de, maddi değerinden ziyade trafikte görmeyeceğimiz, Türkiye şartlarında trafikte görmeyeceğimiz bir araba. O geldi, onun gemiden indirdik. Teslimatını yaptık. iki üç hafta sonra, belki bir ay sonra tekrar aynı araç limana geldi ve e, gemiye yüklemesini yaptık.
<laughs> Gerekli testleri yaptık. <laughs> Yanladınız mı lan, doğru söyleyin.
Böyle biraz daha maneviyet yok, araç kapalıydı.
Valla. Paket şeklindeydi.
Ama en son maneviyatı yüksek araba, bu rivayete göre Elvis Presley'nin arabası olduğu söylenen Volkan Konak'ın Amerika'dan satın almasını yaptığı bir Cadillac vardı. O Cadillac geldi. Bizzat gemiden indirip bizzat Volkan Konak'a teslim ettik. Kendisi de sürerek İstanbul'a götürdü aracı. Hani maneviyat değeri yüksek olarak da en son Elvis Presley'nin arabası diyorlar ya da o koleksiyondan bir araba.
Öyle diyorlar İsveçli bilim adamlar.
Emin değilim, buradan yalan bilgi <laughs> paylaşmak olmasın.
<laughs>
Yoksa maddi yönden değerli olarak gerçekten yani Türkiye şartlarında Alaaoğlu'nda bile olmayan arabaları kullanma fırsatı yakaladık.
Kullanıyor. Aynen.
Özellikle e, Arap ülkelerine gidenlerde bunu çok yaşadık. Biz aynı zamanda indiriyoruz, bindiriyoruz fakat bazen de liman gümrüklü saha olduğu için bazı araçların aktarma noktası olduğu için onları indiriyoruz, gümrüklü sahada bekletiyoruz. Farklı bir gemiye yükletip devam ediyoruz. Bu esnada bizim bu araçları tabii ki de sürme, test etme, ikinci el de oluyor, bu sıfır oluyor.
Kullanma şansın oluyor.
Kullanma şansımız oluyor.
Ağzına yüreğine sağlık kardeşim. Çok güzel anlattın be.
Oldu.
Vallahi.
Yani bu kadar bu kadarı bilinmesi yeterli bence İsmail bu konuda.
<laughs> Evet, bence de.
Evet. Buradan arkadaşlar <laughs> anlar bizi.
<laughs>
Anlarlar. Güzel ziyaret
Ama art niyet yok. Güzel.
Tabii canım. Biz de test edilmesi gerekiyorsa test ediyoruz.
Art niyet yok.
Nakliye edilmesi gerekiyorsa nakliye ediyoruz. Ne, ne gerekiyorsa onu yapıyoruz. Doğru mu?
Tabii burada maksat insanlık namına dönen döngüyü bir nebze olsa biz de tabii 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 başka hiçbir art niyet yok bizde.
Devamlı hale getiriyor. Bir ara çark olmak. Aynen öyle. Valla çok keyifli, çok güzel bir sohbetti. Bu kendi başına bir video oldu. Bak Umay da en son geldi, keyiflendi. Kızım masamızı dağıtma. En son anasını belledi, neyse. <laughs> Şuraya. Ayağınıza sağlık arkadaşlarım benim.
Sen sağ ol İsmail.
Hepinizi çok özlemişim.
Evet sağ ol. İyi oldu, güzel oldu.
Vallahi çok güzel sohbet ettik, muhabbet ettik. Sen hala gitmeye kararlı mısın?
Mecbur gideceğiz. Çağrılıyoruz.
Tamam. Olsun, buraya kadar zahmet ettin, geldin. Ayağına yüreğine sağlık kardeşim benim.
Bu da güzel. Dakikalar, saatler olarak eee, şey yapmak bir olmaz.
Gönüllerimiz bir be.
Gönüller bir. Kısa zaman da olsa, kısa dakikalar da olsa, saatler de olsa maksat bir olmak, muhabbet, sohbet etmek. Güzel, hoştu, iyi oldu.
Ayağınıza yüreğinize sağlık. E o zaman neyse, ben kapatıyorum burada videoyu. Bir yerden bir yere bağlarım mutlaka.
Bağlanır bu video bir yerden bir yerlere mutlaka bağlanır.
<laughs> Zekiciğim.
Efendim.
Zeki karanlıklarına da gibi baksana buraya gel geçmiş gibi.
Ben yalnız Zeki için bir şey yapmak istiyorum burada.
Tamam.
Işık mışık açma ya.
<laughs>
Niye açıyorsun, gözlerimiz parlayacak şimdi burada.
Dur bir dakika. Zeki çok karanlıkta kaldı. Hak geçmesin.
Evet.
Biz sokak lambalarından istifade ediyoruz ama Zeki için.
Evet. Anlat Zekiciğim.
Kapat kapat. Işık vuruyor, kapat.
<laughs> Kapat kapat. Çok ışık var.
Kameraları oynama.
<laughs> Hadi kapattık gençler. <laughs> Yeni bir günden herkese günaydın dostlar. Umay buraya gel. Nereye koşuyorsun? Hemen kızım. Evet dostlar. Akşam güzel geceydi. Sevdiğim dostlarımla birlikteydim. Oturduk, sohbet muhabbet ettik. Biraz içtik tabii. Oh. Sonra böyle bir güne uyandık. Sabah yağmur yağdı. Umay'ı içeri aldım o yüzden. Şimdi dışarı saldım ki tuvaletini falan ihtiyaçlarına gidersin. Birazdan hareket edeceğiz. Gidelim bir kahvaltı yapalım, bir şeyler yapalım, yiyelim. Böyle ben sadece sobayı denemeye geldiğim için çok hazırlıklı gelmedim. Gerçi hoş, yine karavanın sağını solunu kurcalasam yiyecek bir şeyler çıkartırım ama <laughs> yine bir çorba içeyim. Genel olarak böyle. Bu bölümü kapatmış mıydım akşam bilmiyorum, sohbetten sonra kapatmadıysam bir sonraki bölüme kadar hepiniz kendinize iyi bakın dostlar. Hoşça kalın.